Bilgi evlerini seçmemin sebebi öğretmenlerin çok iyi, ortamın çok sıcak olması. Derslerimi konforlu bir ortamda çalışabiliyorum. Benim Sancaktepe'm yolumu aydınlatıyor. Sancaktepe'li olduğum için çok mutlu ve çok şanslıyım.
Sancaktepe Belediyesi ilçede iki bin dokuz yılından bugüne tam on bir bilgi evi açtı. Tüm teknolojik imkanların sağlandığı bu bilgi evlerinde gençlerimiz hem uzman öğretmenler rehberliğinde derslerini çalışıp eksiklerini giderebiliyor, hem de internete bağlı bilgisayarlarda araştırma yaparak boş zamanlarını verimli şekilde değerlendirebiliyor. Sancaktepe'li gençler iki bin yirmi üçün Türkiye'sine daha donanımlı hazırlanıyor, hayata daha özgüvenle bakıyor.